Manen ölü bir insan tekrar dirilebilir mi?
Canımın içi manense mesele yok. Ama gerçekten ölüyse ölüdür zaten o. Sonsuza kadar ölü kalır. Yani onlar için ölüler diyarı diye geçiyor Tevrat'ta. Oraya gider. Yani cehennemin tabiri ölüler diyarıdır. Şuuru kapalı olur. Allah Kur'an'da gözlerinin görmediğini söylüyor. Muhkem, açık ayet. Yani öyle teşbih değil. Kulaklarının işitmediğini söylüyor. Siz onları canlı zannedersiniz, yaşıyor zannedersiniz. Oysa ki onlar ölüdürler diyor. Gayet açık, muhkem ifade. Onların kalpleri de ölüdür diyor. Kalp gözleri de kapalıdır diyor. Yani tam tipik bir ölüden bahsediyor Allah. Ve ahirette de gözleri görmez diyor zaten. Sürünerek getirtirler oraya diyor. İbret olması için Allah'ın yarattığı mahlukat. Ben güzel yüzümü bir daha göreyim.
Manen ölü bir insan tekrar dirilebilir mi?
Ama güzel yüzü mesela vicdanı kapanmıştır. Ruhu vardır ama onu kullanmamıştır. Açmamıştır kalbini, kafasını. Bu insanı canlandırmak mümkün. Yani zaten bizim birçok arkadaşımız öyle oluyor. Geldiğinde kapalı oluyor. Ama konuştuğumuzda ruhu açılıyor. Yani ruh pencereleri açılıyor ve makul, tutarlı bir insan haline geliyor. O yüzden iki türlü anladım sözünü. Biri, gerçek bir ölü dirilir mi? O olmaz zaten. Cehennemde oluyor onlar. Ama manen ölü olan bir insan tabii ki diriliyor zaten. Tebliğin amacı odur. Emri bil maruf nehyal münker yapılması, dini anlatmamızın nedeni de manen ölü olan insanı diriltmek amacıdır. Nitekim de diriliyorlar. Hazreti İsa nasıl ölüleri diriltiyor? Mehdi de manen ölü olan insanları diriltir. İnşallah. Benim güzel yüzümü bir daha göreyim ben.
Manen ölü bir insan tekrar dirilebilir mi?
Temiz yüzlü ve güvenilir, efendi bir kız olduğun açıkça anlaşılıyor. Yani dürüstlüğüne dair ifade yüzünde çok net, sarih anlaşılıyor ve güzel bir kızsın. Allah sana uzun ömür versin, sağlık, sıhhat versin. Seni korkulardan korusun Allah. Sadece kendi korkusunu Allah sana yaşatsın. Seni huzur içinde yaşatsın. Cennette de Allah dost etsin inşallah. Arkadaş etsin.